Bu dersimizde K R S versiyon dört yazılımında alım ve satış faturalarını açık ve kapalı olarak kaydetme konusunu işleyeceğiz. Faturalar bölümüne giderek bir adet satış faturası oluşturuyoruz. Ee, dersimizde anlattığımız tüm konular alım faturası için de geçerlidir. Bu bilgiyi vermek istiyorum. Cari kodu bölümünden fatura oluşturacağımız cariyi faturamıza çağırıyoruz. Ürün kodu bölümünden faturamıza stok kartımızı çağırıyoruz. K D V dahil sekiz yüz yirmi altı T L'lik bir, e, fatura oluştu. Görüldüğü üzere fatura tipi kapalı olarak işaretli. Burası açık olarak işaretli, e, halde, e, kaydettiğimizde buradaki tutar müşteri carisine borç olarak bizden hiçbir onay almadan yansıyacaktır. Şayet burası kapalı olarak kaydettiğimizde görüldüğü üzere karşımıza bir onay ekranı gelecektir. E, bu ekran bizi faturayı kaydettikten sonra, e, bu faturaya istinaden tahsilat için ikinci bir işlemden kurtarmaktadır. Örneğin faturamızı nakit olarak tahsil ediyoruz. Faturamızı kaydettiğimizde kasamıza gidelim. Görüldüğü üzere bu tutarın kasamıza yansıdığını görüyoruz. Ee, yanına da hangi faturaya istinaden tahsilat yapıldığına dair bir, e, not düşüyor K R S yazılımı. Faturalar bölümüne gidip tekrar bir satış faturası açalım. Şimdi varsayılan olarak her zaman kapalı gelmektedir. Haliyle kaydettiğimiz tüm faturalar cariye, e, borç olarak atmaktadır. E, tabii alım faturaları da cariye alacak olarak atmaktadır. Peki biz faturalarımızın tümünü ya da çoğunu açık olarak kesiyoruz. Bu durumda her defa buradan açık olarak, e, seçme konusunda seçme, e, zahmetinden nasıl kurtulacağız? Ana sayfamıza gidelim. Yönetici menüsü, parametreler, fatura parametreleri bölümünden görüldüğü üzere satış faturalarında tahsilat durumu kapalı diyor. Biz bunu açık olarak işaretleyip ayarlarımızı kaydediyoruz. Daha sonra satış faturası açtığımızda görüldüğü üzere artık satış faturalarımız hep açık olarak, e, kesilecektir. Tabi varsayılan değer bu gelecektir. Kapalı seçtiğimizde artık satış faturalarımız kapalı olarak gelecektir.